İlaçlar işe yaramadı sanırım.
Biraz daha bekleyelim.
Allah'ım ne olur iyi olsun. Diğer hastaların durumları nasıl?
Birinin durumu kötü, diğerlerinin durumu stabil. Hastalardan bazılarının yakınlarına haber verdik. Ne olur ne olmaz diye. Hatice'nin de bir amcası varmış. Ona da haber verdik.
Gelecek mi?
Bilmiyorum ki.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Minik kuşum. Yalvarırım uyan. Ne olur. Ah. Canımın içi. Nasılsın, iyi misin?
Uykum var.
Tamam. Tamam, her şey çok güzel olacak, iyileşeceksin. Çok iyi olacaksın, tamam mı? Sana söz veriyorum. Ah bir tanem. Alo. Canım.
Böyle sıcak bir ses duymak ne güzel.
Aklım hep sendeydi.
Benim de sen de Hatice ne yaptı?
İyi. Kendine geldi. Müdahaleler işe yaradı. Durumu sandığımız kadar kötü değilmiş. Konuşuyor, yemek yiyor.
Oh iyi.
Biliyor musun bir amcası varmış. Belki onu görmeye gelecek.
Aa sevindim.
Sen ne yaptın? Yani sormaya çekiniyorum. Annenle ilgili bir şey...
Henüz bir şey yok.
Sen iyisin değil mi?
Seni görünce daha iyi olacağımı düşünüyorum.
Tamam. Ben buralardayım. Bekliyorum seni.
Tamam şimdi gelemem ama işim bitince yanındayım.
Bekliyorum Yavuz. Üzülme tamam mı?
Elimden geleni yapacağım.
Tamam.
Ne yapacağız Bahar böyle ya? Ya adam resmen bana mektup yazmış ya. Okurken içim öyle parçalandı ki.
Bilmiyorum. Babanla bir konuşalım. Belki insafa gelir.
Ya o da insafsızlığından yapmıyor ki. Ha, keşke öyle olsa, en azından çeker giderim ne bileyim.
Ya ne diyorsun sen ya? Olur mu öyle şey?
Ya Bahar, ben kaç gündür onu görmedim, sesini duymadım, çıldırıyorum burada, deliriyorum ya.
Tamam canım benim. Geçecek. Sabret.
Ya hiçbir şeyin geçeceği falan yok ya. En sonunda çekip gideceğim, o olacak.
Ya sen zaten gitmiyor musun? Gideceğim gideceğim deyip duruyorsun. Ayrıca baban da bu okul kredi falan bir şeylerden bahsediyordu. Ne oldu?
Ya babam bu ara hiçbir şey söylemiyor. Vallahi ben de hiç sesimi çıkarmıyorum. Ya aslında Bahar, benim burada kalmam için bir sebep bulmam lazım. Diyorum ki acaba sizin kampta bir şeyler bulabilir miyiz?
Ne yapacaksın ki?
Yani orada o kadar çocuk var. Ne bileyim müzikle alakalı bir şeyler öğretirim. İlla bir şey bulurum yani.
Aslında doğru söylüyorsun. Güler ablayla bir konuşalım. Kampta yardıma ihtiyacı olan çok fazla kadın var. Çok fazla çocuk var.
Evet işte. Ya onlar için bir şeyler yapabiliriz. Yani yapalım en azından.
Yapalım. Yapalım. Bana çiçek mi getirdin?
Yo.
Tahmin etmiştim. Çok incesin.
Kapı gibi kıdemli üsteğmeni kapattın. Allah'tan belanı mı arıyorsun?
Benim gibi güzel, asil bir doktor sana yüz vermiş. Elin boş geliyorsun.
Tamam, bir dahakine çelenk yaptırırım.
Ne oldu?
Şimdi hastanenin ortasında <laughs> gerek yok.
Ha, şimdilik kimse bilmesin diyorsun.
Hayır da herkesin bilmesine gerek yok.
Benim evrene aykırasım var. Sen ne diyorsun? Hadi gel Hatice'ye bakalım.
Yavuz.
Ne oluyor burada?
Ben Hatice'nin amcasıyım. Köy muhtarına haber vermişler sağ olsunlar. Kaç aydır arıyoruz.
Vallahi ümidi kesmiştik.
Arıyor muydunuz?
He.
Götürecek misiniz?
Biz sınıra çok yakın bir köydeyiz. Allah sizden razı olsun. O kadar insana kucak açtınız, yedirdiniz, içirdiniz, tedavi ettiniz. Vallahi sizin hakkınız ödenmez.
Yalnız Hatice'nin tedavisi devam ediyor. Bugün götüremezsiniz.
Ziyanı yok. Ben yarın da götürürüm.
Tamam.
Ey o zaman müsaadenizle ben yarın gelirim. Hadi Hatice. Yarın geliyorum, tamam mı?
Ben senden ayrılmak istemiyorum ki.
Ben de senden ayrılmak istemiyorum canımın içi.
Sen burada mı kalmak istiyorsun? Tamam, o zaman süper bir fikrim var.
Neymiş?
Bu akşam beraberiz Hatice, sen ben. Yemek yeriz, gezeriz, tozarız, pasta çikolata yeriz, oyuncak alırız.
Oley!
Ama bu kız hala hasta birazcık.
Bunun neresi hasta be? Şuna bak. Pasta çikolatayı duydu, ateşi yirmi beşe indi.
E, iyi tamam. Biraz dinlenelim. Yat bakalım. Yat bakalım. Heh. Ya Hatice'yi götürmesek mi acaba?
Niye? Daha böyle romantik bir gece mi istiyorsun? Böyle mumlar, akşam yemeği falan.
Hayır, saldırıya uğramak istemiyorum. Biz ne zaman baş başa bir şey yapsak kurşunlar dibimizde patlıyor.
Ne yapayım? Hareketli bir gece hayatım var.
Of, şöyle sana güzel, ikinci elden, temiz, bayandan bir espri anlayışı bulsak böyle tadından yenmez.
Hadi akşam görüşürüz. Hadi.